Ve çok güzel ismi Serap Ezgü geliyor.
Petekçim izin verir misin? Biraz sarılabilir miyim?
Ah,
Çok özledim ben onları.
buyurun.
Biliyorum onlar da beni çok özlediler. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? Bendim. Canım benim. Özlemişiz, özlemişiz. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
Efendim sevgili Serap Ezgü.
Onlar benim göz bebeğim, seyircilerim.
Ay! Ay! Ay bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Olmadı, olmadı. Şimdi Can yazar.
Of, ödüm koptu var ya, yüreğim ağzıma.
Uçan kuştan Serap Ezgü düştü diye. Yazar. Heyecan.
Var ya perişan bak.
Ah, uğurdur bu. Şimdi hepinizi, hepinizi nazar, nazar.
Nazar oldu, nazar.
Şimdi
Örneğin ben kendi biyoenerjimle şimdiye kadar e, kendi annemle dahil altı tane kalp krizi geçen insana müdahale ettim. İki, iki defa.
Kalbinden sıkıntısı olan var mı?
İki defa. Tabii.
Sahibi. Bir uygulamaya vakit var mı?
Tabii, tabii.
Hasan. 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 Sıra sende. Hasan. Hadi bakalım. Hadi Hasan. Kameraya ben geçeyim.
Problem, probleminiz var mı o bölgede?
Ben geçeyim. Gel. Hadi bismillah. Gel Hasan'cığım.
Ona gel bakalım gel.
Bana bırak onu.
Bakalım. Tabii.
Evet.
Tabii, tabii. O tabii.
Bismillah. Evet, hadi bakalım.
Şöyle. Şöyle isterseniz bir e, oturun. <laughs> Ne tarafa koyalım? Nereye otursun? Hangi kamera çekiyor?
Ben çekiyorum şu anda.
Siz mi çekiyorsunuz? Tamam. İkbal Hanım çekiyor şu anda. Eğer sigaradan veya şeyse daha kolay olur.
Bilsem nasıl netlik kontrol ediliyor, edeceğim mi?
Şunları
Sizden tek ricam ülkemi, yani sevgilimi, tek sevdam dediğim, aşkım dediğim ülkemi size emanet ediyorum. Kırmayın onu, incitmeyin onu. Ona iyi bakın. Ona yeni doğmuş bir bebeğin uyurken haline bakarmış gibi, onu seyredermiş gibi seyredin ülkemi. Öyle bakın. Yeni doğmuş bir bebeğe nasıl sarılır iseniz ülkeme aynı öyle sarılın. Ağlatmayın onu, incitmeyin onu, kırmayın onu, üzmeyin onu. Bana bakın bana. Bizi şöhret zannettiniz, karamürsel sepeti mi zannettiniz? Evladım. Bizim bir o kadar da yerin altında var. Karışmayın bana! Oyun içinde karışmasın kimse.
Allah Allah!
Sakin sakin. Sakin kardeşim hadi. Enerji istiyor. Tamam mı?
Her türlü kazanacağız. Kaybetmek yok.
Adamsın Nihat, adamsın.
Kaybetmek yok. Kaybeden İstanbul'a gitsin.
Hadi bir şey yok.
Burası Survivor beyler. Burası Survivor. Burada şaka yok. Her şey gerçek. Burada şaka yok.
Tadına baktın mı yaptım?
Bak bak.
Bu zıkkımın.
Evet, biraz erken suyu koydum.
Hı.
O yüzden birazcık şey oldu.
Tahta kaşıkla mı? Ta tahta kaşıkla mı yiyorsun abicim? Eline bir tane kaşık al, karıştır. Çok özür dilerim, affedersin.
Problem değil, çok lezzetli olmuş.
Asitinin ne olduğunu bize anlat da seyircilerimiz de görsün, anlasın.
Asit var, biraz ekşi.
Ne, ne yapmak lazım?
Uç, uçurabilirim.
Uçur. Ben sana uçurayım. Al. Bir daha yap.
Hadi.
Yemeğin çok kötü, anladın mı? Hepsinin, herkesin tadına baktım ve kesinlikle mübalağa etmiyorum yani, anladın mı? Yemeğinizi doğru düzgün pişirmediniz. Sayayım mı sana elli bin tane, buradaki on tane yanlışı sayayım mı? Hadi. Reçetenin falan önemi yok yani. Hiçbir aşçı elinde bir tane reçeteyle dolaşmıyor, anlıyor musun? Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Beni sinir hastası ediyorsun yani, anladın mı?
Evet, evet anladım.
Samimi söylüyorum. Bak benim suratıma konuşurken.
Anladım.
Hanımlar beyler, Gökhan Özgen!